Yerli ve milli gemilerimiz söz konusu. Ee, bu nasıl bir duygu oluşturuyor?
Güzel bir duygu tabii Türkiye'miz için. Gelişen teknolojinin gelişmesi bizi her zaman ileriye sürükleyecektir.
Gururluyuz, mutluyuz. Ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz. Yani otuz Ağustos bugün çok değerli, kıymetli bir gün. Yani şu an nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Hani gerçekten ne mutlu Türk'üm diyene, yani daima olsun her zaman vatanımız.
Teknofest Mavi Vatan etkinliği üçüncü gününde de renkli görüntülere sahne oldu ve buraya gelen vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu. Sırada bayağı uzun, e, bayağı da bekleyeceksiniz gibi.
Bekliyoruz zaten, yarım saatten beri bekliyoruz. Bakalım bir iki saate mi gelir bize sıra, bekliyoruz.
Görmek istiyorum Kızıl Elma'yı, T G, T C G Anadolu'yu. Bakalım inşallah.
Peki bütün bu gemilere baktığınız zaman e, nasıl bir duygu, duygu haline giriyorsunuz?
Yani tek başıma geldim buraya ama gerçekten bekledim çünkü gerçekten gurur duyuyorum. Ee, ve ben de ileride belki bu alanda çalışmak istiyorum. O yüzden buraya geldim.
Teknofest'in en dikkat çeken gemisi şüphesiz ki T C G Anadolu oldu. Elbette Bayraktar Kızılelma'da cabası. Tabii arkamda görmüş olduğunuz gibi başı ucu sonu belli olmayan bir kuyrukla karşı karşıyayız. Ve şu an itibariyle vatandaşlarımız gemiye girebilmek için ısrarla ve sabırla bekliyor. Genel olarak baktığınız zaman nasıl bir ortam var?
Güzel, torunlarımı aldım. Onlara da böyle göstereyim dedim bu durumu. Gençler öğrensin.
Bakın buraya gelip görmek başka, ekrandan izlemek bambaşka. Ama bu gemilerimiz olmasa bile Türk'ün zaferleri, daha doğrusu tarihi zaferlerle dolu, destanlarla dolu. Ama halen bir gün var. İmkanı olan varsa mutlaka ne yapsın?
İnşallah buraya bekliyoruz.
Ve Nusret Mayın gemisi tarihler sekiz Mart bin dokuz yüz on beşi gösterdiğinde Çanakkale Boğazı'nda arkamda görmüş olduğunuz bu mayınlar suya salındı ve düşman gemilerini, yani donanmasını adeta kevgire çevirdi. Burada ne yapılıyor ve ne amaçlanıyor?
Burada biz KİDA'nın insansız gemisini aslında yapıyoruz çocuklarla ve daha sonra motorize bir hale getirerek çocuklarla bunu aslında deneyimlemiş oluyoruz.
Türk donanması arkamda görmüş olduğunuz gibi görselliğiyle ve özellikleriyle dünyaya adeta meydan okuyor. Tabii ki bütün bunların hepsinin yerli ve milli imkanlarla üretildiğini özellikle ifade etmekte fayda var.
Teknofest'te elbette ki renkli görüntüler de oluşuyor. İşte onlardan birisi de atış. Peki biz atış yaparsak vurabilir miyiz? Bir deneyelim bakalım. Şimdi burada tamamen dijital bir atış söz konusu değil mi? Evet. Şu an ne gösteriyor?
seksen nokta altı.
İyi mi?
Güzel.
Ee, üst limit ne peki?
Şöyle doksanın üzeri. En sağlıklı atışlarımız.
doksan.
Evet.
O zaman gayet iyi bir atış yaptım diyebilir miyiz?
Evet, güzeldi.
O zaman buraya gelip de siz deneyin. Çünkü e, bizim e, Türk'ün töresinde tabii ki silah var. Keskin nişancılık da var. Buyurun gelin siz de deneyin.